İşlemi kolaylaştırabilmek için öncelikle kesirli ifadelerde sadeleştirme işlemini gerçekleştirmeye çalışalım. 1 artı kök a ile 1 eksi a ifadesi sadeleşebilir. Çünkü a sayısı karekök a'nın karesi olarak yazılabilir. Bu durumda paydadaki 1 eksi a ifadesi 1 eksi karekök a'nın karesi şeklinde yazılabilir. Pay kısmında 1 artı kök a bulunmakta. Paydadaki 1 eksi kök a'nın karesi 2 kare farkı yardımıyla 1 eksi kök a çarpı 1 artı kök a şeklinde yazılabilir. Pay kısmında da 1 artı kök a bulunmakta. Dikkat edilirse 1 artı kök a'lar pay ve payda da sadeleştirilir ve ifade 1 bölü 1 eksi kök a olarak bulunur. O halde soruda bu ifadenin yerine 1 bölü 1 eksi kök a yazabiliriz. Bu durumda 1 bölü 1 eksi kök a eksi a bölü 1 eksi kök a eşittir 5 bölü 3 elde edilir. Dikkat edilirse her iki kesrin de paydası 1 eksi kök a oldu. O halde aynı ortak paydada her iki kesri yazabiliriz. 1 eksi a bölü 1 eksi kök a eşittir 5 bölü 3. Az önce yaptığımız birinci kesirli ifade için yapmış olduğumuz sadeleştirme işlemini burada da gerçekleştirebiliriz. A yerine 1 eksi kök a'nın karesi yazarsak 1 eksi kök a çarpı 1 artı kök a olarak pay kısmındaki ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Bölü payda da 1 eksi kök a eşittir 5 bölü 3 olacaktır. Dikkat edilirse 1 eksi kök a'lar sadeleşir. 1 artı kök a'nın değeri 5 bölü 3 olarak bulunur. 1'i eşitliğin sağ tarafına alarak kök a'yı yalnız bırakalım. Kök a eşittir 5 bölü 3 eksi 1 olacaktır. 5 bölü 3'ten 1 çıkartılırsa 2 bölü 3 bulunur. Kök a'nın değeri 2 bölü 3 ise bize a'nın değeri soruluyor. Her iki tarafın karesini alırsak burada a, burada da karesini aldığımızda 4 bölü 9 bulunacaktır a'nın değeri. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir.